Merhabalar, ben Öznur Çelik, İzmir Gaziemir Sabiha Gökçen İlkokulu'nda öğretmenim. Projemiz iyi uygulamalar kapsamında olup İyilik Çiçeklerimiz Her Yerde Açıyor başlığı altında çalışma yaptık. Çalışmamızın çıkış noktası iyiliğin yaşanabilir bir toplumda önemine dikkat çekmeye, yapıp yaşayarak o zevki tatmalarına, olumlu yönde kişilik gelişimine, iyi yöndeki davranışsal gelişimlerine destek olmaktır. Bizler bu çalışmayı yapmaya niçin ihtiyaç duyduk? İyilik etme, yardımlaşma davranışının sosyal ilişkilerimizdeki önemi, ilişkilerde önemli olan iyilik konusunda farkındalık oluşturulması, sosyal sorumluluk duygusunu yaşayarak öğrenme bilincinin kazandırılması bizi bu çalışmaya sevk etmiştir. İyilik Çiçeklerimiz Her Yerde Açıyor isimli çalışma Türkiye, Sırbistan, Arnavutluk, Romanya, İtalya, Gürcistan, Tunus, Polonya, Azerbaycan ülkelerinin yer aldığı yirmi beş ortak okul ve dokuz ülkeden oluşmaktadır. Bu çalışma öğrencilerin kişisel, sosyal, duygusal gelişimlerine katkı sağlamayı, iyilik değerinin benimsenmesi, gelişmesi, yaygınlaşması, pekişmesine yardımcı olmayı hedeflemektedir. Çalışmalar Ekim ayında başlanmıştır. Proje takvimi esas alınmıştır. Hangi çalışmaların yapılacağına bizzat birlikte karar verilmiştir. Proje etik kuralları belirlenmiştir. Daha çalışmalara başlamadan önce internet güvenliği ile ilgili bilinçlenmiştir, sertifikalar alınmıştır. Belirtilen hedefler doğrultusunda çalışmalar yerine getirilmiştir. Burada da aldığımız sertifika örneklerini görmekteyiz. Kasım ayında öğrencilerimiz iyilik konusunda evde, okulda, sokakta, doğada, çevrede, kısaca bulundukları her yerde iyilik davranışı sergilemişlerdir ve yapmış olduğu çalışmaları iyilik çiçekleri olarak e, eklemişlerdir. Ve öğrencilerimizin iyilikleri arttıkça iyilik çiçekleri de artmıştır. İyilik buketleri oluşturulmuştur ve zaten projemiz de ismini buradan esinlenerek almıştır. Projemizin adı İyilik Çiçeklerimiz Her Yerde Açıyor. Burada da öğrencilerimizin çalışmalarını görmekteyiz. Öğrencilerimiz kendi tasarladıkları çiçeklerden buketler oluşturmuşlar. Düşünme becerilerinin yanı sıra el becerileri ve çalışma el becerilerine çalışarak öğrenmelerini zevkli hale getirmişlerdir. Kasım ayında ise iyilik çiçekleri depremzedeler için İzmir'de açmıştır. İyilik konulu çalışmamız sözde kalmayıp bizzat uygulamaya geçirilmiştir. Depremin İzmir'de olmasından dolayı çalışmamız kapsamında İzmir'deki depremzedelere destek olmak amacıyla Türkiye genelinde çalışma ekibimizce yardım kampanyası başlatılmıştır. Depremzedeler için gönderilen malzemeler titizlikle deprem bölgesine götürülerek AFAD ve Kızılay'a teslim edilmiştir. Bizim okulumuz deprem bölgesinde olduğu için bizim okulumuzda toplanan malzemeler burada kamyonete yüklenerek İzmir deprem bölgesine götürülerek AFAD ve Kızılay'a teslim edildiğinin fotoğraflarını görmekteyiz.
Yapılan bu proje bundan sonraki iyilik, yardımlaşma, dayanışma çalışmaları için de örnek teşkil etmiştir. Türkiye'de on ili vuran, yine depremde zarar gören insanlar için de aynı şekilde kampanyalar başlatılmış, toplanan malzemeler okulumuz tarafından bu bölgelere iletilmesi sağlanmıştır. Yapılan bu çalışmalarla yeni arkadaşlıklar kurulmuş ve yeni çalışmalara da zemin hazırlanmıştır. Bu projeden esinlenerek yaptığımız diğer bir projede diğer ülkelerin de katılımıyla şimdi Birlik Zamanı adlı projemizdir ve gelecekte de yine çalışmalar yapmayı düşüncelerimiz arasında yer almaktadır. İyilik konusunda kodlama etkinlikleri yapılarak farkındalık oluşturulmaya çalışılmıştır, çalıştaylara katılmıştır ve çalışmalarımızın devamından ve kalitesinden dolayı okulumuza mükemmellik sertifikası verilmiştir. Burada almış olduğumuz çalıştay sertifikalarını ve okulumuza verilen mükemmellik sertifikasını görmekteyiz. Öğrencilerimiz kodlama konusunda farkındalık e, oluşturmaya çalışılmıştır. Burada da öğrencilerimizin yaptığı iyilik konusunda kodlama, değişik kodlama aktivitelerini görmekteyiz. Hedeflenen amaçlara ulaşılmasını gözlemlemesi için çalışma öncesinde bir ön test yapmıştık. Çalışma sonrasında da bir son test yapılmıştı ve bu test sonuçları incelendiğinde projenin belirtilen amaçlara ulaşıldığı görülmüştür. Yapılan anketlerle iyi davranışlar konusunda farkındalık oluştuğu, müfredat konularının daha iyi öğrenildiği, farklı Web iki araçlarının kullanımı ve etkin katılım ile beklenen faydanın sağlandığı görülmüştür. Öğrencilerimiz farkındalık kazanmışlardır, İyi güzel davranışlarla artış gözlenmiştir, İyiliği yaparak, yaşayarak öğrenmişlerdir. Alınan kodlama etkinlikleri, güvenli internet kullanımı eğitimleri mesleki gelişim açısından da öğretmenlerimize fayda sağlamıştır. Ve öğretmenlerimizin Web iki araçlarını sıkça kullanılması onların teknolojik becerilerinin gelişmesine katkı sağlamıştır ve bu becerilerin derslerde de uygulanmasında etkili olmuştur. Çalışmalarımız öncelikle okulların web sitesinde duyurulmuştur. Bunun dışında Facebook, Instagram, Blogger gibi sosyal medyada da duyurularak geniş alanlara yansıtılması hedeflenmiştir. Öğrencilerimiz çalışmalara aktif olarak katılmışlardır, işbirliği içinde çalışılmıştır ve P I K araçları kullanma becerileri gelişmiştir. Burada hem öğretmenlerimizin hem de öğrencilerimizin kullanmış olduğu Web iki araçlarından bazılarını görmekteyiz. Sonuç olarak çevresine karşı duyarlı olma, yardım etme bilinci kazandırılmıştır. Davranışlar olumlu yönde geliştirilmiştir. İyilik değerini yaparak, yaşayarak öğrenmelerine katkı sağlanmıştır. Yaptığımız öğretmen, öğrenci, veli anketlerimizle projemizin amacına ulaştığı, öğretmenlerimizin tamamında mesleki gelişime katkı sağladığı, velilerimizin tamamına yakınında olumlu etkiler sağladığı konusunda artış gözlemlenmiştir. Öneri olarak iyi uygulamaların yaşantısal öğrenme ile davranışa dönüştürülebileceği pratik öğrenme yöntemleri kullanılarak kalıcı davranış sağlanması önerilmektedir. Teşekkür ederiz.